Özka Balık Üretim'den hepinize merhaba arkadaşlar. Kısa bir videoyla e, kılıçların son durumunu sizlere göstermek istedim. Şu an gördüğünüz gibi keyifler gayet yerinde. Çok yakınlaştırdığım zaman netlik bozuluyor. Balıklar çok hareketli olduğu için net bir görüntü alamıyorum. Bilginiz olsun. Şu anda Monya ve Artemia keyfi yapıyorlar. Durum bu şekilde. Gördüğünüz gibi aslan başlar var. Ee, hifin kılıçlarımız yine var içinde. üç dört çeşit balık var. Bu güzel ay kuyruklar var. Ee, ufak ufak görünüyor zaten, videoda da görünüyordur diye umut ediyorum. Şöyle göstereyim yine de. Aralarda gözüküyor. Ufaktan belli etmeye başladı. üç dört santim boylarına ulaştılar. Akvaryum biliyorsunuz uzun bir akvaryum. Bilerek yandan çekiyorum. Önden çektiğim zaman görüntü net olmuyor. Bitkiyi arkaya aldığım zaman daha net görüntü oluyor. Malum akvaryum yosunlu gördüğünüz gibi. Çünkü birebir güneş ışığı alıyor arkadaşlar. Balıkların renklerinin de bu şekilde olması biraz da güneş ışığına ve Artemia, Monya gibi e, canlı yemlere borçluyuz. Tabii bitkili akvaryum, e, bakteri kültürü, her şey önemli. Oturmuş bir akvaryumda balıklarınız da keyifli ve renkleri de gayet e, oturmuş şekilde oluyor. Böyle bir kısa bir video oluşturayım dedim sizlere. Kılıçların son durumu ile ilgili. Durum bu şekilde hızla büyümeye devam ediyor arkadaşlar. Çünkü yorumlarda bayağı bir geldi kılıçların son durumu ne diye. Ben de ona istinaden çekeyim istedim. Şöyle üstten de gösterebilirsem daha iyi oluyor renkleri gördüğünüz gibi. Biraz kamera açısı ve ışık yüzeye yansıdığı için bu şekilde bir görüntü oluşuyor. Bilginiz olsun. Çok güzel bir çekim olmuyor ama en azından balıkların son durumu belli. Çünkü netlemiyor. Çok yeşillik olduğu için içeride kamera netlemiyor. Herkese keyifli hobiler diliyorum arkadaşlar. Kılıçların son durumu bu şekilde. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Keyifli hobiler.